Elhamdülillah elhamdülillah elhamdülillahi elhamdülillah, ki Çok da iyi kanaat mutlu olacaksınız. Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir nur bir hidayetle gelmiştir. Allah o sadık mastuk olan peygamberin arkasında bizleri de sadık ve mastuk olarak haş ve neşr eylesin. Hatıralara hürmet etmek bu imandandır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Maddi manevi muvaffak olma bir kısım mahrumiyetlere katlanma bağlıdır. allah Teala ve Tekaddet Hazretleri o Nebiler Nebisi'ni tanımaya bizi muvaffak kılsın. Sen şahit ol Allah'ım, ben peygamberlik vazifesini yaptım diyordu. <Sessizlik> <Sessizlik> elhamdülillah, Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ. وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي الا بالله عليه توكلت واليه انيب اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا احصي ثناء عليه كما اثنى على نفسه عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا اله غيره واشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واولاده وازواجه واصحابه واتباعه اجمعين أما بعد فَيَا عِبَادَ اللَّهِ إِتَّقُوا اللَّهَ تَعَالَى وَأَطِيعُوهُ فَقَدْ قَالَ اللَّهُ تَعَالَى فِي كِتَابِهِ الْكَرِيمِ وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْهَاشِمِيُّ الْكَرِيمِ مخترم مسلمان القرآن ذو البيان Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama bir şey emreder. Aynı emirle bizde memur bulunuyoruz. Bize de bir şey emreder. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Allah'ın emirlerini yaşar. Harfiyen yaşar. Sonra Kur'an tutar onun hiçbir inhirafı olmadığını, müstakim bir Müslüman olduğunu tariki müstakimin yekda yolcusu bulunduğunu anlatır, tebcil eder, takdir eder. Biz memur bulunduğumuz aynı şeyleri duyar, dinler, inhiraf ederiz. Kur'an tutar bizi tevbih eder, kınar yüzümüze vurur. Duyduğunuz halde niçin yapmıyorsunuz? İşittiğiniz halde neden Allah'ın emirlerini yerine getirmiyorsunuz? Kul olduk dediğiniz halde niçin Allah'a karşı kulluk vazifesini bir hakkını ifa etmiyorsunuz? Der, yüzümüze vurur, tevbih eder. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'a karşı kulluk vazifesini yaşamasındaki hassasiyeti ve işte Allah bizi af buyursun, bizim kulluk vazifesindeki lauballiğimiz. Kulluk bir insanın hayatında en hassas, en ciddi üzerinde durması gereken, hiç laubalilik kabul etmeyen çok ciddi bir mevzudur. Hayatta laubalilik kabul edebilecek mevzular olabilir. Bir insanın bir memuriyet elde etmesi, ciddi olarak bu işin üzerinde durmasa ve bu vazifeyi elde etmese, bu iş böylesine bir laubaliliği götürebilir. Bir insanın kış yiyeceğini yazın tedarik etmesi, bağını, bahçesini çapa yapması, hayvanlarına bakması, laubalilik götürür bir mevzudur. Olmasa da olur bunlar. Başka kanaldan temin edilebilir bu. Bir insan çocuğunun dünyevi, maddi istikbalini temin etmemesi ne o insana ne de o çocuğa çok şey kaybettirmez. O yoldan olmaz, başka yoldan Allah bir şey ihsan eder. Bu da laubalilik götürebilir. Bu hususlarda laubali olalım demek istemiyorum olunuz demek istemiyorum. Ama bu meseleler lauballik götürebilir. İmana, İslam'a gelince o mümin, müslim olarak yaşadığınız hayatın her dakikasında ciddiyet istemektedir ve lauballiliği şiddetle reddetmektedir. Mümin olarak yaşadığınız hayatın hiçbir dakikasında laubali olamazsınız. Daima ciddi yaşayacaksınız. Öyle bir ciddiyet içinde ki şu anda bu işi ciddi tutmama bize her şeyi kaybettirebilir. Allah'ı kaybettirebilir, Resulullah'ı kaybettirebilir, Kur'an'ı kaybettirebilir. İşte bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nadide bir tarafıydı. Bu yönüyle o alabildiğine ve Kur alabildiğine azametli, alabildiğine ciddiydi. İnsanlarla onun bu mevzuda münasebeti, muaşereti sadece onları küstürmeme, zarırsmama Allah'ın emri olarak onlara karşı tevazu kanatlarını yerlere kadar indirme emrine ittiba ederek sadece iyi geçinmeye çalışıyordu. Yoksa kulluk bir hakkın onun sırtında büyük bir ağırlıktı, onu ciddi olarak meşgul ediyordu, başka şeyleri düşünmesine de mani oluyordu. O kadar ki zevkelerinden müsaade alıyordu. Ya Ayşe nöbetin müsaade edersen Rabbime ibadet edeyim diyordu. Ondan müsaade alıyordu bir gönül kırılmasın diye. Onu hoşnut ettikten sonra kalkıyor namaza duruyordu. Kalkıyor secdeye kapanıyordu. Kalkıyor rükû ediyordu. Allah'a kul olması onu bir vekar abidesi haline getirmişti tepeden tırnağa her halinden kemal ve ciddiyet dökülüyordu. Beri taraftan da müminlerle muaşeretinde tevazu kanatlarını yerlere kadar indiriyordu. İşte bu iki zıt şeyi bir araya getirme, beraber yaşama nübüvvetin hastasıydı. Başkalarında bulunsa dahi tam ve kamil şekliyle bulunamaz. Daima nakamil ve kusurludur, nakıstır. Onda ise tam bulunuyordu. Bu iki zıt şeyi bir araya getirmişti. Alabildiğine mehabet, alabildiğine kulluğun verdiği ciddiyetle beraber müminlere karşı muakerette onlardan bir fert gibi olma. O yüzünü ekşitmezdi, yüzünü atmazdı. Bütün makar ve ciddiyetine rağmen onun yanında oturanlar onu çok rahat bulurlardı ve rahat ederlerdi. Bir yönüyle çok rahat bir varlıktı. Beri tarafıyla da ona bakan arabın tetiği gibi onun ibadeti taattaki her halinde Allah'ı müşahede ederdi. Eğer bir müheymin bir rakib olarak Allah'ın mevcudiyeti bunun üzerinde düşünülmezse bunun bu ciddi halini, bu vakarlı halini başka türlü izah etmeye imkan yoktur. Sahabi Hazreti Enes radıyallahu an onun bir halini bize şöyle naklediyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam halka hakikatları anlatırken, minbere çıkıp da hakikata tercüman olurken, o belası gelecek bir cemaatin neziri gibi konuşurdu. Sanki bir alev gelecek o cemaati yakacak gibi, öylesine ciddi sesinde o ton konuşmasında o ahenk onları ikaz ve irşad ederdi. Ama halkın içine döndüğü zaman yüzünden beşaret, beşaşet ve meserret akardı. Yanına oturan herkes rahat ederdi. Bu iki zıttı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir arada bulunduruyordu. Allah'ın emirlerini tebliğ makamı, irşat makamında insanlara bir şey anlatma ve anlatılacak şeyleri insanlara gösterme makamında alabildiğine ciddi ve kurdu. Fakat insanların yanında onların rahat etmesi için yüzü yerdeydi Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem tevazu kanatları yerdeydi ve insanlardan bir insan. Bezzar'ın Cabir'den radiyallahu anh naklettiği şu vakayı nakletmekle sözleri sona erdireyim. Hazreti Ayşe'nin yanına yaşlı bir kadın geldi. Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam saadet hücresinde oturuyordu. O yaşlı kadına çok iltifat buyurdular. Hal hatırını sordular. Bir devletten gelen mürahhasa yapılan muameleyi yaptılar. Öyle bir muaşeretti ki o muaşereti, o iltifatı, o muameleyi gören herkes keşke misafir olsaydın da şu kadının yerinde, Resul Ekrem'in saadet hücresine gelseydin bu iltifatı görseydin derdi. Resul-i Ekrem'in iltifatı diğer insanlardan farklıdır. Başka insanların iltifatı kabul edilecek bir şey değildir. Onlar verseler bile. Ama Resul-i Ekrem'in iltifatını kazanma mevzunda insanlar yarış yapsalar haklarıdır. Resul-i Ekrem'in iltifat etmesi bir insana ahiret hesabına onu mühürleme demektir. Onun hakkında Allah'ın huzurunda şehadet etmesi demektir. Onun için bir insana onun iltifatını gören hemen o insanın yerinde olmayı düşünüyordu. Bir insana duasını gören hemen o dua edilen zatın yerinde bulunmayı düşünüyordu. Bu yaşlı kadın Güsametül Müzeniye idi. Hz. Ayşe çok yadırgadı, garipsedi bunu. Ya Resulallah bu yaşlı kadına bu kadar fazla değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. هَذِهِ كَانَتْ تَأْتِينَا زَمَانَ وَاِنَّ حُسْنَ مِنَ الْا۪يمَانِ Bu kadın Khadice zamanında bize gelirdi. Bu nasıl ahde vefadır? Bu nasıl mürüvvettir? Bu nasıl hatıralara hürmettir? Hadice zamanında bize gelirdi dikkat edin. Hadice senelerce evvel vefat etmiştir. O kadının Resulullah'la münasebeti de sadece hayat arkadaşı olan bir insanın hayat arkadaşına bağlılığına dikkat edin. Hadice zamanında bize gelirdi. Ya Aiş, hadihi zamana ve inna husnel min minel iman böylesine hatıralara hürmet, mürüvvet gani olarak hareket etmek bu imandandır buyuruyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hatıralara hürmet etmek, Hadice'nin hatırasıdır diye hürmet etmek bu imandandır diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir yönüyle bize çok şeyleri ders veriyor. Ver iki yönüyle Allah Resulü'nün hassasiyetini, nübüvvetini gösteren hassasiyetini, Allah'a karşı sıdkını, sadakatini, peygamberlikte ciddiyetini ve halka iltifat mevzuunda Allah'ın emirlerine harfiyen inkiyatını göstermek suretiyle Muhammedur Resulullah'a bir imza atıyor. Evet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resuludur. Hazreti Enes yine Müslim'deki bir hadisi şerifiyle bize şunu naklediyor. Ben on sene Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama hizmet ettim. On sene içinde ona yaptığım hizmette hoşuna gitmeyecek bir şey yaptımsa lima sanate demedi. Niye yaptın böyle demedi. Yapmadığın bir şeyde de lima lem tasnaat demedi. On sene iş yaptım. Onu rahatsız eder işlerim de hizmetlerim de oldu. Bununla beraber belki bin defa bu hatayı irtikap ettim. Ama bir kere çık bana yaptığım şeye niye yaptın, yapmadığım şeye de niye yapmadın demedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanı insan olarak düşünün, bir devlet kuran insan olarak düşünün, bir mürşit ve tebliğci olarak düşünün, bütün beşeri hidayet vazifesini üzerine almış bir insan olarak düşünün, dokuz tane kadının meunetini üzerine almış bir insan olarak düşünün, çocuklarının, torunlarının terbiyesiyle bir mürebbi gibi meşgul olan bir insan olarak düşünün dış dünyanın siyasetine karşı, onların entrikalarına karşı karşı koyan bir insan olarak düşünün. Bütün bu vazifelerin altında tansiyonun nasıl yükseleceğini, asabın nasıl gergin hale geleceğini hesaba katın ve ondan sonra 10 on sene Enes'in hizmetini nazara alın. Yaptığı şeye niye yaptın, yapmadığı şeye niye yapmadın demediğini düşünün. Arkasından Muhammedur Resulullah diyeceksiniz. Olsa olsa bu Allah'ın Resulü olun. Yakın ve uzak dairelerin ihaneti, hıyaneti, tenaati ve şenati karşısında, girenlerin çıkışı karşısında, bir vapur gibi binenlere mukabil inenler karşısında, hiç tarsılmadan, hiç asabı bozulmadan, dimdik ayakta duran insan ancak Allah'ın Resulü olabilir. O kamer-i hikmet cemalli nebiler nebisi, Allah adına getirdiği şeylerden şefaatiyle bir nebze bizim imdadımıza da yetiştin. Cenab-ı Vâcı ve Tekaddes Hazretleri o haliyle ile bizleri de hallenmeye muvaffak kılsın. Yasin vel Kur'anil Hakim, Ey insan! En yüce insan olan Nebiler Nebisi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an'a yemin ediyorum ki Allah yemin ediyor. Sen Nebilerdensin sen şanı yüce olarak beşeri irşad etme, kurtarma maksadına mahsus gönderilen peygamberlerden birisisin. Demek suretiyle Allah Celle Celaluhu peygamberliğini temhir ediyor. Gönüllerimizde bu yüce peygamberliğe karşı bu kabin mühürlenmeyi Allah bizlere de muvaffak kılsın. Biz de temhir edelim bunu. Sıdku sadakatle Allah Resuluna bağlanalım. Azmirah edelim ve arkasından ayrılmayalım. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى الحمد لله الحمد لله حمدا كاملين كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين ربنا انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين ربنا انك حميد مجيد وارض اللهم عن الصديق ابي بكر والفاروق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين على الأخيار منهم والأبرار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحش والقرار واحشرنا معهم آمين اللهم صل وسلم على İbadallah, Allah'ın kulları. İttakullah ve atiuh. Allah'a karşı gelmekten sakının. Çok korkun. Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaat edin. İnna Allah yâmuru bil adli ve lihtan ve itaiz Allah adaletle Kur'an'da tarif ettiği Habibi ile bize tebdi ve telkin ettiği hayat tarzıyla emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, Allah'ı görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi her halükarda sizi gördüğünü size gösteriyor ya, ve yine en geniş manasıyla yakınlığınıza bir şey vermekle, yüce ve yüksek olan İslamiyet'in yücelmesi, yükselmesi, afakınızda yücelmesi, yükselmesi uğrunda servetinizi sarf etmekle size emrediyor. Ve yenha anil fahsai vel munkari vel bagy. Ahlaksızlığın her çeşidinden, gizisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, yavaş yavaş fertlerin alıştığından, mürüvvetlerin, insanlığın silinmesine vesile olanından ve fertlerin henüz alışamayanından, dinin emirlerini tanımayıp taşkınlık ve serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, İslam'ın çirkin gördüğü her şeyden, sahabinin çirkin anladığı her şeyden, Resulullah'ın çirkindir diye parmak bastığı her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size vasıl nasihat ediyor. Ta tezekkür edesiniz, yanlış anlayışınıza göre İslam'ın yaşama kuruntusundan kurtulasınız. Ümniyeleri bıraka, gerçek ve hakiki Müslümanlığa, binlerce eğri büğrü yol içinde tek ve doğru yol olan,